Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari ya, sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan bari oh. Bendeki bu sihri keşke görebilsen. İnan oynatırdın aklını yerinden. Aradığın aşksa en özelinden, o zaman başka açılır kapılar, buyurun benden. O sen olsan bari, sen olsan bari ya, sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan bari oh.
Günaydın.
O sen olsan bari, sen olsan bari ya, sen olsan bari, sen olsan bari.
Değil misin?
Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden.
Aleykümselam Ahmet.
Olan olmuş zaten, o sen olsan bari.
İyi gel hemen. Bir zaman gel.
Dinlettim boynu bükük şarkılar. Ses etmem, susarım anıların hatırına.
Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme dön artık üzülecek martılar. Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme dön artık üzülecek martılar. Kitabına uydursan yine bana gel, ben kölen olurum, sen gitarıma tel. Hey, İlaç ol yaralarıma her acı geçer. Beyaz o karalarıma bu nasıl keder? Niyeti çat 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 atmaksa inadına pat pat sallar kalça. Bir de peşimde gezinen alçaklar var. Delireceğim sensiz akşamlarda. Böyle sevmeden anlamazlar.
Nasıl başka konto koyuyorsun?
Görünce durmuyor kan damarda.
Bir dakika.
Gelse kaderimi yazsa baştan, biraz daha öpsem şu bal yanaktan. Böyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda. Gelse kaderimi yazsa baştan, biraz daha öpsem şu bal yanaktan. Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem susarım anıların hatırına.
Ben niye değiştiremiyorum lan bunu? Çok iyi.
Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme dön artık üzülecek martılar.
Bir dakika.
Anlatsam ağlar şu duvarlar kumar gibi aşkı şansım yok. Ne zaman uyansam konuşsam düşünsem yine sen o o o. Anlatsam ağlar şu duvarlar kumar gibi aşkı şansım yok. Ne zaman uyansam konuşsam düşünsem yine sen o o o. Böyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda. Gelse kaderimi yazsa baştan, biraz daha öpsem şu bal yanaktan. Böyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda. Gelse kaderimi yazsa baştan, biraz daha öpsem şu bal yanaktan. Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme dön artık üzülecek martılar. Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme dön artık üzülecek martılar.
Belki uyanırız bir sahilde. Dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle. Vurunca aşk sanki kalbim her gün tatilde. Belki uyanırız bir sahilde. Dur konuşma, uzat ellerini sakince.
Bakıyorum, bir ayarlamam lazım, bekle.
Anlatayım en basit tabirle.
Vurunca aşk sanki kalbim her gün tatilde.
on tane soru soruyor şimdi bana.
Biliyor musun? Böyle gülmezdim senden önce.
Sonra yaparım yani onu.
Böyle doğmazdı güneş bitirecek tüm derdi kederimi bir bakışın. Böyle atmazdı yürek. Ah bir de dokunsan yangınlar az gelecek. Anlattım yokluğunu bilmem ki kaç geceye. Hoş geldin yazıma kışıma, kıyamam tek damla gözyaşına. Ölürüm sana bir şey olsa ömrümden ömür gidecek.
Dur, şimdi geldi buraya. Ben bu tarafa almamışım da. Neydi şey YouTube kanalı? Ahmet Aydın T M'di değil mi? Öyle bir şeydi. Öyle bir daha bir. Bunu mu diyorsun? Ses niye yok? Ver. Görüyorsun değil mi TürkNet'te nasıl? Bunu mu göstereceğim? Vallahi bir gigabayt iyi şey yapmışsın. Sen ne bu kadar shortslar şey yapıyorsun lan?
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince.
Hı.
Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki kalbim her gün tatilde. Sanki hiç üzülmemiş, kırılıp söylenmemiş, sanki hiç sevmemiş gibiyim.
Vallahi biz de öyle. Ne yapacağız?
Tatlı bir rüzgar gibi esersin bahar gelir, çünkü sen cennetin dibisin.
Ah bir de dokunsan yangınlar az gelecek. Anlattım yokluğunu bilmem ki kaç geceye. Hoş geldin yazıma kışıma, kıyamam tek damla gözyaşına. Ölürüm sana bir şey olsa, ömrümden ömür gidecek. Belki uyanırız bir sahilde, vurunca aşk sanki kalbim her gün tatilde.
Hep köşeye sıkıştırmadı mı? Daha önce de sanki sırtımızdan vurmadı mı? Bu kaçıncı darbe, ilk değil ki. Düştük evet ama kalkmadık mı? Bize hayata meydan okumadık mı? Sen ferah tut içini, biz neleri atlatmadık
İki gün evvel e, yine maç var ya, orada tanınmış bir tane eee Warzone'cu atıldı. Maçtan atıldılar. Cheating yapıyorlar diye. Komple ban yediler Call of Duty'den. Ve yapmadım diyor adam. Yani oraya kadar geldin, ilk yirmiye kadar geldin. Düşün, cheat olduğun meydana çıktı. Çok kötü. İsmini söylemeyeceğim. Araştırırsanız kendiniz görürsünüz. İnanılmayacak şey yani. Yani hani bok gibi güzel oynuyor diyorsunuz. İşte oynayanları görüyorsunuz sonradan. Şu cheat e, anti e, cheat program bir çalışsa var ya, burada tanıdığınızdan herhalde yüzde ellisi yüzde altmışı atılır. Bak söyleyeyim size. Cheating yapıyor. Bak söylüyorum. A- açıkçası hiç şey yapmadan söylüyorum. Yani anlayın yani herifleri. Bir de maça katılıyorlar.
ki. Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek.
Ben demiştim de demiştim bazı burada Alman arkadaşlar dedim. Onu, onu cheating yapıyor belli dedim. Yok dediler, o çok güzel oynuyor, sen de anlamıyorsun, yaşlandın diyorlardı bana. Ne oldu şimdi? Dün onu tartıştık biraz. Ne oldu? Atıldı mı? Demek ki haklımışım değil mi? Ya. Permaban yedi. Permaban ne demek biliyor musun? Bir de bir milyonluk dolarlık şeye girdiler yine. Kualifikasyona. Ya. Sen şimdi düşün, yanındaki adamlar ne yapsın? He? Şimdi başka birisi, onlar atılmadı tabii ki ama ımm, yani çok kötü söyleyeyim size. Oraya kadar başarıyorsun. Sonra yanındaki cheater oluyor. O adamdan ne yapacaksın? Yapmadım diyor, şey yapmadım diyor. Bok yapmadım. Hani bana gösterin permaban yemeyen yapmayan.
Yani bir şey kullandı. Yani yüzde yüz bir şey kullandı. Yani birkaç tane faktör var tabii bunda banlanma. Tek cheat'le olmuyor. Glitch bile kullansanız banlanabiliyorsunuz. Yani ben anlamadığım şey, yani eline ne geçti şimdi? Hiç. Eline hiçbir şey geçmedi. Salak salak işte böyle millet şey yapıyorlar. Bir şey yine çalışmıyor. Milleti gösteren. Keçi Aktorezin yapayım dur bakayım. Yok, çalışmıyor. Twitch bende kaç gösteriliyor? Sıfır gösteriyor şu anda. Kaç kişi var Twitch'te? yirmi kişi var. Ben de niye burada göstermiyor ya? Aman. Arkadaşlar bir yayını kapatıp tekrar bir açayım. Çünkü bağlantı kurmadı burada Twitch'e. Yayını kapatayım tekrar açayım. Kusura bakmayın. Bir iki dakika bile sürmez. Hemen şuna bir bakayım neden olduğunu. Abmelden, anmelden yapayım. Bir bakayım olacak mı? Düzelecek mi? Şuradan hazırlayayım şimdiden hemen cana. Neden olmadığını bilmiyorum, inanın bana. Streamlabs'e girip buradan giriş yapayım. Buradan ay ayarlara gideyim. Buradan abmelden yapayım. Sonra tekrar anmelden yapayım. Content platform. Çünkü gözükmüyor burada Twitch bende. Sıfır kişi gözüküyor şu an. Göremiyorum yani. Bombaş. Ee, birazdan hemen girin. Giren arkadaşlara tekrar bir bakmak istiyorum. Oldu mu? Bir yayını hemen kapatacağım. Bir dakika bile sürmeyecek.